Saklambaç Atabey, saklambaç. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Sıla papucuyalım, çık dışarıya oynayalım. Ata papucuyalım, çık dışarıya oynayalım. Armut dersem çık, elma dersem çıkma. Neredesiniz? Neredesiniz? Aha, Atabey'i gördüm. Bakalım ablası burada mı? Ablası da burada. Koşuyorum, koşuyorum. Ebeleyeceğim sizi. Ebe, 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 ebe. Burası ebe, burası ebe.
Ama
Ebeledim sizi, ebeledim sizi. Oley!
hadi tekrar.
Hadi tekrar. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neredesiniz? Geliyorum. Geliyorum. Neredesiniz? Geliyorum. Hop. Yine aynı yere mi saklandı acaba bu çocuklar? Atabey'i gördüm, Atabey'i gördüm. Atabey ablasını, Atabey ebeliyim ben hemen. Atabey'i ebe, Atabey ebe, Atabey ebe. Ebe, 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 ebe. Oley! Atabey. Ablan nerede? Ablan nerede? Ablan nerede? Nerede? Nerede, göster ablanı. Orada mı? Aç bakayım. Aç. Aç. <laughs> Atabey söyledi. Atabey söyledi. <laughs> Ay ebeledi. Tüh be. Ebeledi, ebeledi, ebe dedi.
Tekrar.
Tamam hadi tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Neredesiniz? Neredesiniz? Hop. Yine aynı yere mi saklandı acaba bu çocuklar ya? Bakalım. Nerede? Atabey'i gördüm. Atabey'i gördüm. Atabey'i gördüm. Atabey'i gördüm. Ebe ebe ebe. Ebeledim seni oğlum. Ablanı göster bakayım, ablan nerede? Ablan nerede? Ablanı göster.
Ebe vereceğim. Ben kazanacağım. Ebe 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 ebe.
Ebe, emzini çıkar ama. Emzini çıkar, tamam.
Ebe beledim.
Tamam, emzini çıkar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Geliyorum. Aa, mini burada. Aa, Atabey, Atabey'i yakaladım. Atabey saklanmamış. Ebe, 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 ebe. Oğlum sen de hep ebeleniyorsun. Hadi ablan nerede göster. Ablanı, ablanı göster, koş. Koş ablanı göster. Nerede bu çocuk? <laughs> Koş koş koş. Koş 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 koş.
Ebe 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 ebe.
Koş koş koş.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın. beş, dört, beş, dört, beş. Biraz da şarkı açalım, dans edelim mi?
Hayır.
Dans edelim hadi. Apıtı apıtı açalım mı? Ne yapalım?
Baba bak.